Kul kurar, kader güler. Ee, en umutsuz anlarımızda, yani zaten o umutsuz teslim olduğun an, hatta yerle bir olduğun an, yücelik teslim olana veriliyor. Peşin, ya, peşin yargılarımız vardır. Hür değiliz. Niye? Her şeyden önce hür olmak için affetmek lazım.
Hıdrellez peki Hızır kim?
Hıdrellez'deki Hızır, Hazreti Musa'ya sen benimle arkadaşlık yapamazsın diye. Hazreti Musa diyor ki neden o çocuğu öldürdün? Sen hani iyi bir insan. Ben sana dememiş miydim diyor. Sen benimle arkadaşlık yapamazsın. Yani arkasındaki hikmeti göremezsin diyor. Tamam bir daha karışmayacağım diyor. Tekrar başka bir olay oluyor. Sen nasıl bu kadar vicdansız davranırsın diyor. O gemiyi niye deldin diyor. Halbuki o gemiyi korsanlar alacaktı. Deldi delik gemi alınmasın diye. Neyse. Yani burada söylemek istediğim hikmet sahibi. Hikmet sahibi olan Hızır'dır. Ama bu yaşa kadar ne Hızırlar geldi geçti etrafımızdan. Hangisine kulak verdik? Anlamazsın. Hayatta da seni kim ağlatıyorsa o sana hayatı öğretti demektir. Hep bildiğimizi okuduk. Hep, hep bildiğini okuduğun için de aynı sınıfı tekrar ediyorsun.
Hmm, evet.
Aynı sınıfı tekrar ediyorsun. Geçemiyorsun. <laughs> Ne? Ama yine de sen onu unutsan da o seni unutmuyor, yine yardım ediyor. Çünkü şöyle <laughs> ya zorluklar aslında sana Allah'ı bulduruyor. Bundan daha muhteşem bir şey var mı? Yunus Emre diyor ki ben dost ile dost olmuşum, kimse dost olmaz bana. Niyazi Mısri de diyor ki ben dostla dost olmuşum, kimse düşman olmaz bana. Sen Allah'la dost olduğun zaman zaten kendine ait bir şey görmeyeceksin ki. Esnafsın diyelim ki, sebze satıyorsun. Bir çocuk geldi dedi ki işte abla, teyze, anne veya amca beni işe alsana. E oğlum deneyelim. Aldın. O çocuk senin sattığın maydanozu on beş tane maydanozunu altmışa çıkarırsa sen o çocuğu gönderir misin? Göndermezsin.
Yani gönderme.
Heh. Herkes kendinde kendinde arayacaksın başarı. Başarı diploma parçasında değil, güzel bir şey. Tabii ki emek var. Ama o işin cilası. Sen ne yapabiliyorsun? Sen üniversite, sen ne yapabilirsin hayatta? Şimdi o çocuğu bırakmazsın.
Kendini çünkü kendini ispat etti. Kendini ispat etmek zorundasın. İki gün önce parkta yürüyorum. Bir yandan da dua ediyorum böyle. Hem zaman geçiyor. Hem oruçlu olunca başka bir hal oluyor. Daha başka bir tefekküre giriyorsun. Biraz coştum galiba. Yani level'ımı yükselt gibilerinden. Hani manevi olarak. Sonra da korktum. Dedim ki ya Rabbim haddimi mi aşıyorum? Bana verdiğin potansiyeli en güzel şekilde kullanmamı nasip et. Dedim şöyle turluyorum da <laughs> yürüyüş de yapıyorum. Bir baktım minnacık bir kedi yavrusu. Bak şimdi minnacık bir kedi yavrusu. Nasıl ciyaklıyor? Nasıl miyav miyav beni kurtar diyor. Şimdi bu hayvanın miyavlaması olmasa ben onu görmezdim ki.
Evet.
İşte bir minnacık on beş günlük bir kedi yavrusu bile kendini kendi gayretiyle kurtarabiliyorsa insan da diyecek ki ben insanım ya. Ben kendimdeki yetenekleri, yetileri ortaya koyayım. Ha, bir gün sohbette Mutlu Baba bir hanım kızımıza işte mühendis. Niye sen dedi işe? Ben dedi iki senedir şey yapmıyorum. Neden? Parayı mı az buluyorsun dedi. Evet dedi. Peki kızım dedi. Senin gibi kaç kişi var biliyor musun dedi mühendis dedi. Senin yerine bir başkasını bulacak. Sen kendini dedi o parayı kabul edip de o işe girsen, kendini göstersen, ben hem mühendisim hem insanım desen, ben uyumluyum, ben ahenkliyim desen, sen zaten orada yükseleceksin. Hep perde koyuyorum.
Aynen öyle.
Bu bana yapılır mı? Ben buyum, ben şuyum. Hayır. Hayatın içinde sen yetilerinle varsın. İletişiminle varsın. İletişim, sevmek, uyum. Bak, sevgi imandır denecek kadar imana paraleldir. Sevgin ne kadarsa imanın da o kadar. Sen bir işi sevgiyle yaptığın zaman zaten oyundan çıkarır seni, oyun kurucu yapar. Çünkü Allah'ın adı hak. Sen layık olduğun yere gelirsin. Yani kısacası işte o minik hayvanın Hızır'ı bile kendisiydi.